Merhaba, otososyal.com üzerinde bilgisayar başında olmasanız dahi sayfalarınıza ya da profillerinize içerik göndermenizi sağlayacak otomatik botları inceleyeceğiz. Panele giriş yaptıktan sonra botlar bağlantısını kullanarak otomatik botlarınıza erişebilirsiniz. Otomatik botlar sayfasında alt tarafta bulunan listede şu an çalışmakta olan botlarınızı görebilir ya da üzerinde güncellemeler yapabilirsiniz. Üst alanda bulunan form üzerinden yeni botlarınızı ekleyebilirsiniz. Hızlıca formu incelersek eğer, öncelikle gönderilecek sayfa seçeneği tahmin edeceğiniz üzere hangi sayfanıza içerik gönderilmesini istediğinize karar verdiğiniz alan. Bununla birlikte kaynak ya da galeri seçim kutusuna baktığınızda hangi kaynak ya da galerinizden seçmiş olduğunuz sayfaya içerik göndermek istediğinizi belirlediğiniz alan. Tekrar süresi ise bu işlemin kaç dakikada bir ya da kaç saatte bir yapılması gerektiğini, yapılmasını istediğinizi belirlediğiniz alan. 15 dakikada birden 24 saatte bire kadar bu seçimi yapabiliyorsunuz. Başlangıç ve bitiş tarihi bu otomatik botun ne zaman çalışmaya başlayacağını ve ne zaman çalışmayı durduracağını belirleyebileceğiniz alandır. Eğer bitiş tarihine herhangi bir tarih seçmezseniz bu botu eklediğiniz tarihten itibaren bir yıl boyunca çalışacaktır. Benzer bir şekilde başlangıç tarihi eğer belirlemezseniz şu anda eklediğiniz tarih başlangıç noktası olarak kabul ederek botunuz hemen çalışmaya başlayacaktır. Burada bir dikkat etmeniz gereken bir nokta, tekrar süresini belirlediğiniz süre başlangıç anından itibaren hesaplanacaktır. Yani şu an 08.35 tarihi 15 dakikada bir çalışacağı için 08.50'de sonraki içeriği ekleyecek. 09.05'te ikinci içeriği ekleyecek ve bu şekilde devam edecektir. Metin davranışı bildiğiniz üzere kaynak olarak belirlediğiniz Facebook sayfalarında reklam amaçlı link atılmış olabilir. Siz kendi sayfalarınıza bu linki tekrar atmak istemiyorsanız metin davranışında link ile karşılaşırsa botun nasıl davranacağını belirleyebilirsiniz. Burada 3 tane seçeneğimiz bulunmakta. Tüm metni her durumda al seçilirse eğer link olsun ya da olmasın bulunan içerik metni aynı şekilde eklenir. Link varsa metni alma seçeneği, eğer linkle karşılaşırsa ve bir resim söz konusuysa resmi sadece sayfanıza gönderecek. Ancak resmin üzerindeki açıklama metnini, detay metnini göndermeyecektir. Üçüncü seçeneğimiz ise link varsa gönderiyi atla, resim olsa da olmasa da bir link ile karşılaşırsa, bir sayfa reklamı ile karşılaşırsa bot içeriği hiçbir şekilde göndermeyecektir. Aşağıda hemen altında içerik limiti isimli alanımız ise özellikle güncel içerik paylaşmak isteyen sayfa sahiplerinin işine yarayacak bir alan.
Eğer buraya 5 ya da herhangi bir rakam girerseniz kaynak olarak belirlenen sayfada en son 10 içerik dikkate alınacaktır. Bu da demek oluyor ki güncel haber paylaşan bir sayfayı kaynak olarak belirlediyseniz en güncel 5 haber içerisinden içerik göndermeye çalışacak. Eğer 5 haberin tamamı daha önce gönderilmişse 6. haberi göndermeyecektir. Eğer kaynak sayfaya yeni bir haber eklenirse sonraki işlemde bu içerik gönderilecektir. Sadece metin içeriklerde gönderilsin mi seçenek kutusunda hemen inceleyelim. Bildiğiniz üzere bazı sayfalar, daha doğrusu tamamı resim ve metinlerden oluşmamakta. Sadece metinlerden oluşan gönderiler de söz konusu. Burada sadece metin içeriklerde gönderilsin seçeneğini işaretlerseniz botumuz resim olsun ya da olmasın tüm içeriği gönderir. Eğer bunu işaretlemezseniz sadece resmi ve veya açıklaması olan içerikler gönderilecektir. Resmi olmayan düz metin içerikler bot tarafından dikkate alınmayacaktır. İsterseniz birkaç tane örnek yapalım. Ben güveç sayfama Cristiano Ronaldo Türkiye sayfasından 3 saatte bir 8.35'te başlamak üzere ve tüm metni her durumda alacak şekilde son 10 içeriği sadece metin içerikler de gönderilecek şekilde eklemek istiyorum. Otomatik bot eklendi. Biraz aşağı indirdiğimde sayfamı gördüğünüz gibi listeye düştü. Güncelle dediğimde bazı alanları güncelleyebiliyorum. Başlangıç tarihini güncelleyemiyorum gibi. Tekrar otomatik botlara dönersek bir başka örnek yapalım. Geyikoloji sayfama Fenerbahçe galerisinden 4 saatte bir bu tarihte başlamak üzere link varsa gönderi atla dememe gerek yok. Çünkü zaten galeri kullanıyorum ve yine galeri kullandığım için, ben oluşturduğum için bu içeriği, galeriyi içerik limitinde kullanmak durumunda değilim. Sadece metin içeriklerde gönderi seçeneğini işaretliyorum ve ekle diyorum. Gördüğünüz gibi ikinci otomatik botum da eklenmiş oldu. Otomatik botlarla ilgili herhangi bir kısıtlama yok. Dilediğiniz kadar otomatik bot ekleyebilirsiniz. Otomatik botun her gönderdiği içerik kredinizden düşecektir.